Kaotik, kırılgan,
Bunu çekiyorsun. Eğer ki koyarsan
neokapitalist,
çok kötü şeyler olur.
spesifik,
Seni var ya rezil ederim.
dadaist.
Çekme bunu be.
Budistanbul diye bir projemiz var. TOKİ ile anlaştık. Bütün Budistlerin oturabileceği bir site. Bohem nedir? Biraz önceki değildi. Biraz öncekinin ne olduğunu bilmiyoruz. Kökeni Fransızcadan gelen de le bohem. De le'den başka da bir şey bilmiyoruz. Bir Fransızca bileydik. Yarınını düşünmeden yaşayan, günü gününe tasasız, derbeder bir yaşayışı olan yazın ve sanat çevresindeki insanlara denir. Evet, hem tasasız hem derbeder olunur mu? Bizim gibi derin ve sofistike bir hayat yaşıyorsanız olur. Ruh devinimlerimiz içinde yaşamaya çalışırken hem halka inmeye çalışmak hem de çağdaş sanat üretmek bir kaosa yol açıyor. Tatlım. Sonra bakıyorum ki ben neden uğraşıyorum? Sen, halk. Bohem hayat aslında daha çok edebiyatçıların yaşadığı, en azından bin dokuz yüz ellilerde onlarla ortaya çıkmış, salaş, anın yaşandığı bir hayat tarzıyken, anlam kaybına uğrayan çoğu tanım gibi ikametgahı Cihangir olarak değişmiş, Cihangir kahvede elinde bir adet defter ve kalem olup bütün gün çay içip uzaklara bakan adam bohemliğin kitabını yazmaktadır. Yarını düşünmeyen bohem hayatını nerede yaşayabilirsiniz? Aile evinde bohemlik yaşanmaz. Sen etrafa kitaplar saçılmış, edebi metinler çalışırken odaya annen girer, perde as der. Bu ne böyle her yer her yerde der. O tütsü niye yanıyor, pis pis koktu burası der. Çamaşır suyuyla gelir. Senin orada kitapların var, üstüne dantel koyar. Ne bohemlik nerede? Ne yapacak bu çocuk? Gidecek Cihangir kahvede oturacak, kitap defter yazacak, uzaklara bakacak. Bir derbeder olacak. Bir ay çok bohemim diyecek. A bohemliğim geldi. Sonra gidecek gelecek. Sen bohemsin, düşünsene. Orada çekirdek mandalina yiyip Survivor izliyorlar. Nereye bohem olacak? İçinde bohemlik olsa ne olacak? Bohemian Rhapsody'de de denildiği gibi. Is this the real life? Is this just a fantasy? Söyleyemedik ama yani ne diyor? Hayat akıp gidiyor. Sen neyin peşindesin? Ve ne diyor? Easy come, easy go. Yani gelir gider, koy gitsin Rahvan oraya. Söylemiyorum. En güzel bohem hayatı yaşanacak yerler. Tunceli, Munzur Çayı, Bayburt. Zamanında Bayburt'u üç bohem kurmuş. Vay be. Onlar orada yaşıyor. O yüzden kimse bilmiyor. İzoleler.